Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte elli birinci bölgede hayatta kal oynuyoruz. Hadi başlayalım o zaman. Evet, gidiyoruz. Şöyle. Allah bunu. Tamam, aç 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 aç. Hadi hadi. Aç aç aç, koş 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 koş. Ben bu oyunu bayağı bir oynadım. Kilim elli, yüz altmış beş, altmış bir. Pardon. Burada niye şey var? Neyse. Gidelim. Şöyle. Alalım silah. Tamam. Hoppa. Neyse gidelim gidelim. Koş koş koş. Buna vur. Buna da vur. Tamam. Koş koş koş. Buna da vurdum. Vallahi robot robot ölüyordum. Buradan gidelim. Oo. Şu karşıya geçelim. Hemen de. Allah. Allah, ölüyoruz, ölüyoruz, öldüm. Neyse devam. Bakayım bir kaçıncı sıradayım ben. Ben o kadar da aşağıda değilim. Neyse gidelim. Şu yukarıya çıkalım. Korktum be. Neyse gidelim gidelim. Koş koş koş. Burada silah milah var mı? Bura öldürüyor mu? Yok, öldürmüyormuş. Bakalım buralarda illaki bir şey vardır ya. Ama yok sanırım. Allah! Kapat. Allah! Koş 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 koş. Al bunu. Tamam, hadi ettik. Şimdi nereye gidelim? Burayı kapattım tam buradan. Aç şurayı. Hadi. Hızlı hızlı hadi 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 hadi. Devam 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 devam. Şöyle burada.
Şu yukarıya çıkalım hemen. <clears throat> Pardon arkadaşlar. <clears throat> Tamam. Şuna vuralım. Hem bunları da gösteriyorum arkadaşlar yerlerini. Silahların yerlerini de göstermiş oluyorum. Evet, gidelim. Buradan diğer silahımızı alalım. Devam. Buradan gidelim. Öldürüyor mu? Öldürüyor. Ama mikroplandım. Allah. Şimdi buraya nereye? Buradan devam. Çöp kutularında bir şey var mı? Yok sanırım. Neyse devam. Evet. Şimdi geldik. Hemen çıkalım. Allah Allah, nerede? Heh, buradayım. <coughs> Arkadaşlar şunu söylemiştim. Ee, şurada şurada bir tane merdiven var ya, oradan çıkınca ateş silahı var. Burada. Bunu da alalım. Hemen aldık. Bakın, mektubu aldık. Valla. Devam. Oh, gerçek oyuncuymuş. Neyse. Silah da böyle bir şey. Şuradan mermiyi alalım. Aha. Eski komiserin tabancası. Nereden bakıyorsun? Tamam. Bunun yerine bunu koy. Tamam. Buralarda büyük ihtimal mor bir şey olması gerek. Aa, bu kod, burada bir kod var. bir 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 sekiz yetmiş altı on bir seksen yedi altı on bir seksen altı on bir seksen yedi altı. Aha. Onu da alalım.
Tamam. Şimdi on bir seksen yedi altı diye sanırım. Tamam, devam. Bakayım buralarda bir şey var mı? Burada silah yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz sanırım ama neyse. Şöyle devam. E, yukarıya çıktık az önce. Tamam, tamam, devam. Niye sıktım boş yere ki? Neyse. Devam, devam, devam. Şimdi buradan, ha buradan bunu aldık, tamam. Allah. Allah. Öldürdü arkadaşlar ya. Önüme mor bir şey attı. Neyse bir şey olmaz. Devam. Ee, şimdi şurayı. Tamam, devam, devam. Koş koş koş. Şuradan yukarıya çıkalım direkt. Hop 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 hop. Aha kaçtım. Kaçtım kaçtım. Burada Sonic var. Aç. Kapat kapat kapat. Şimdi şurayı da kapat bir. Şuradan bir silah alalım. Tamam. Şimdi gidelim. Şimdi buralarda bir yerde gerek. Heh, bura. Buradan devam edelim. Ve <clears throat> pardon arkadaşlar. Hastane gibi yere geldik. Tamam. Şimdi devam. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok değil mi? Aynen yok. Tamam, devam. Ee, burada da bir şey yok zaten. Burada nereye gidiyor? Burada bir kağıt var. Bu kağıt Türkçe mi? Evet ama boş ver, okumayacağım. İsterseniz durdurup okuyabilirsiniz. Şöyle yapayım da. Tamam. Oo. Tamam, devam. Heh. Oo, P doksan var. Tamam, bununla devam. Şimdi bakalım. Buralar açılıyor mu? Buralar açılmıyor sanırım. Burada, buradan devam edelim. Şimdi bakalım.
Allah bu ne? Şimdi şuradan gidelim. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Ama buralarda bir şey yok.
Here's Johnny.
Al sana. Al. Şimdi ben buradan nasıl çıkacağım? Hem böyle gitsek. Bura nere? Bura şey uzaylıların olduğu yer. Ee, heh, buradan devam. Şimdi gitmeye devam edelim. Ah, bunu al. Tamam. Ee, gitmeye devam etmeye. Burada bir şey var mı? Bakayım. Aa, tamam. Bu da öldü. Sesi biraz, biraz kısayım. Tamam. Şu an iyi. Buraya açılıyor mu? Ama buraya şifre mi gidiyoruz? Bakayım buraya mı giriyoruz şifreyi? <clears throat> Tamam, buraya girmiyoruz. <clears throat> Pardon. Astım da biraz arkadaşlar o yüzden. Oo, burada ne olmuş böyle? Vallahi ölüyordum. Kapat şurayı bir. Kapanmıyor. Neyse. Burada, burada birkaç kişi ölmüş. Şu kadar. Bunu ne yazıyor? Burayı da okursunuz İsterseniz. Allah. Aha, tamam ölmedim ölmedim. İyi. Şuradan bir gidelim. Hop. Evet devam. Arkadaşlar mikrofonun şeyi gitti sanırım. Bir dakika geliyorum. Hemen geleceğim. Tamam arkadaşlar düzelttim. Geri devam ediyoruz. Şimdi burada bir şey... Aha bunu burada. Bunları nasıl alacağım? Oyun mu dondu acaba? Neyse almaya, almaya çalışayım da. Kim almış? Almışım tamam. Devam edelim. Aha orada. Şöyle gidelim.
Şunu indirelim bir. Şunu alalım. Şunu alalım. Şimdi şu yukarıya bir çıkalım. Tamam. Hemen gidelim. Gidelim. Buna sıksam bir şey olur mu? Olmuyor. Tamam. Ee, bakalım. Devam buradan. Tam buradan. Buraya gelmiştik. Tamam, buradan geri dönelim. Şimdi bakalım. Tamam, bu da öldü. Arkadaşlar bu video büyük ihtimal bir yirmi dakika falan olacak. O yüzden şey yapmayın. Ee, şimdi buradan devam başka yerlere gidelim. Ee, buradan gidelim bir. Nereye gidiyor ki? Bakayım. Ya buraları açıyor bu. Gitmeye gerek yok yani oraya. Şimdi bakalım. Şifreyi nerede kullanacağız acaba? Buralarda olabilir mi şifreyi kullanmak için? Bakalım. Yok buralarda. Ama buralarda şifreyi kullanmak için bir yer yok. Burada da bir yer yok şifreyi kullanmak için. Şöyle Sonic'in yerini açalım. Sonic burada mı? Sonic burada değil. Kapat geri o zaman. Evet, yukarı çıkalım bir. Korktum be. Bu ne? Buradan bunu pompalıyı alalım. Ee, kağıdın yerine bunu koyalım. Tamam. Ya kapan. Heh. Tamam. Allah. Tamam. Şimdi bunlardan bir şey yapabilir miyiz? Aa, bu ne? Ha, kodu burada kullanacağız. Tamam. Ee, bir, bir, ee, neydi? seksen, seksen, seksen yedi, altı. Enter. on dokuz, sekiz, yedi. E, ne oluyor? beş, dört, üç, iki, bir. E, ne olur? Şifreyi acaba yanlış mı girdim? E, bakalım. Nereden bulmuştuk ki o kodu? Heh, tamam. Bulabilirsem bulacağım. Umarım doğru koddur.
Bir şöyle gidelim. Tamam, indirdim onları. Buradan sanırım. Buradan değildi büyük ama neyse. Şimdi buradan gidelim bir. Hmm. Buradan devam bir. Bir, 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 bir. Hadi. Koş koş koş. Tamam. Gitmeye devam. Evet. Şimdi neredeydi ki o yer? <coughs> Pardon. Hmm. Şuradan gitsek bulabilir miyiz? Al sana. Tamam. Şimdi bakalım buradan sanırım. Bir bakalım hemen. Yani buradan değildi ama neyse yine de bir bakalım. Burada bir şey var mı? Şimdi buradan gidelim. Ee, buradan devam. Ha, burada P doksan var. P doksan mermisini değiştirebiliyor muyum? Aynen. Değiştirdik. Tamam. Şimdi bakmaya devam. Orayı bulalım da. Hah. Bura mıydı? Yok, değilmiş bura. Ama benzer. Benzer yer burada. Aslan sen buraya nasıl gelmeyi becerdin? Sen daha neredeydin? Neyse devam. Ee, burada bir yer var mı? Burada bir şeyler var mı? Yok. Tamam. Devam. Aşağı inelim buradan. Şöyle buradan gidelim. Evet. Yine aynı yere geldim ya. Şimdi gidelim buradan. Ha, buraya gelmedi sanırım hiç. Neyse buradan devam. Burada nereye çıkıyor? <clears throat> Pardon. Oo, burada neler var? Kapatalım geri.
Ee, burayı nasıl kırabiliriz ki? Neyse. Şimdi oraya bir sonra gidelim. Az önce gitmeye çalıştığım yere. Ha, buraya gireceğiz sanırım kodu. bir bir ee, seksen yedi altı. Başka kod daha mı var? Al bakayım enter. He. bir bir seksen yedi altı değil mi? bir seksen. Allah Allah, köpek. Köpek var. Köpek. Yürü. Al sen oradan. Tamam. Şimdi gidelim. Başka bir kod daha varmış. Onu fark ettim. Neyse. Şuraya gidebilir miyim? Aa, direkt öldüm. Hayır ya. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Bay bay.